Haberi yoktu. Ferhat abilik etti ona. Korusun kollasın diye maaşa bağlamıştım adamı. Mahkumiyeti bitene kadar da her ay takır takır ödedim. Dünyanın parasını döktüm. Adam onu hizaya sokmaya çalışıyordu ya. Zoruna gitmiş tabii. Nasıl hırslanmış, nasıl kinlenmişse artık. Öyle bir saldırdı ki üstüne. Hali olsa öldürecek.
Sen benim celladımı beslemişsin baba.
Yavrum.
O herif benim sebebim baba.
Ben seni korumak için tuttum onu. Başını belaya sokmasın diye.
O sebeptir bu yaraya.
Sakin ol. Yine kötü olacaksın.
Bu adam belanın ta kendisi. Ona boyun eğmediğim için kudurdu. Böyle intikam aldı benden. Beni yarım bıraktı.
Lan ben kimden medet ummuşum?
Beni yaralayan aleti o verdi herifin eline.
Aşağılık. Şerefsiz.
Hala görüşmeye devam ettiğinize göre iyi inandırmış seni kendine.
Tahliye olduğunda görüştüm bir. O da senden haber almak için. Bir de bugün. Yardım istemeye gittim. Biliyorum onun da bu dövüş, bahis taraklarında bezi var. Sana engel olması için konuşmaya gittim.
Yeterince engel oldu zaten baba. Yaptıkları yanına kaldı.
Hı, sıra bende yani diyorsun. Öyle mi? Şu halinde de hastaneden kaçıp onun karşısına çıkıyorsun. Oğlum aptal mısın sen? Sen ona, o sana. Bunun sonu var mı?
Ben paranın peşindeyim oğlum. İçerideki kazandığım bütün paraları çaldı. Onun bana borcu var. Ödeyecek.
Para mı önemli senin hayatın mı oğlum? Boş ver. Lanet olsun.
Öyle demekle olmuyor ama.
Gözünü seveyim. Uğraşma sakın. Daha beter bela olacak başımıza. Ne olursunuz düşmeyin peşine. Adam tehlikeli belli. Bizden uzak dursun.
Efendim Banu.
Selam, ne haber? Kardeşin nasıl?
İyi, fena değil.
Al bir yudum iç oğlum.
Çıktık oradan, başka hastanedeyiz şimdi.
Yavaş.
Babamın tanıdığı bir doktor varmış burada.
Ne zaman çıkacak?
Yani doktorlar bir 10 gün daha yatırırız diyor. Ben seni daha sonra arayayım mı?
Bir sorun mu var?
Yok, odadayım şimdi Kuzey'in yanında.
Anladım. Ama bir dakika, müjdemi vereyim öyle kapat. Cemre abimin torpiliyle reklamlarda oynayacak.
Ya.
Evet, hatta bugün imzalayacaklar sözleşmeyi. Belki de şu an imzalıyorlardır. Çok iyi değil mi?
İyi, çok güzel.
Sen sevinmedin galiba.
Ne bileyim, şu an ondan daha önemli şeyler düşünüyorum malum.
Doğrul şöyle biraz dik otur.
İyiyim ben, iyiyim tamam.
Doğru, haklısın. Özür dilerim. Ben sadece haber vermek istemiştim. Sonra konuşuruz.
Anne ya.
Terledin ama oğlum.
Tamam.
Kuzey'e selam.
Tamam, söylerim.
Hadi oğlum doğrul şöyle biraz dik otur.
İyiyim ben, iyiyim tamam anne ya.
Terledin ama. Bak ateşin de var sanki.
Babam nerede?
Hemşerim, bir baksana. Bu Ferhat nereye gitti biliyor musun?
Bilmiyorum abi. Kapatıp gittiler bugün. Ne lazım, biz yardımcı olalım.
Sağ ol.
Baba.
Beni takip mi ettin?
Kuzey verdi adresi.
Bırakıp gitmiş alçak. Kaçmış.
İyi yapmış. Hadi gel.
Bırak. Elbet gelecek. Elbet çıkacak karşıma. Geberteceğim onu.
Baba.
Namussuz kalleş. Ulan ben bunun hesabını sormaz mıyım?
Ya sakin ol baba, gel.
Ha ben bu eşşoğlu eşeğin eline yıllarca para saydım. Kandırdı beni. Dalga geçer gibi. Ulan ben ona çocuğumu korusun diye krallar gibi baktım içeride. O tuttu benim oğlumun canına kastetti. Nankör herif.
Tamam baba, tamam, hadi lütfen gel ya.
Ben bunun hesabını sormayacak mıyım?
Ya baba gel.
Bırak.
Nereye kadar kaçacak? Elbet gelecek. Elbet elime düşecek.
Baba sen böyle yaparsan Kuzey daha beter çıldırır. Olay daha da büyür sonra.
Büyürse büyüsün. Yaptığını yanına bırakmayacağım o alçağın.
Ya yapma ne olur. Kuzey'i tutamayız sonra. Üstüne gider adamın. Olan yine onu olur.
Ulan ben kimlere bel bağlamışım be. Allah benim de belamı versin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.